Evet arkadaşlar, bugün Seda Yazan'la birlikteyiz. Bugün onunla film önerileri, dizi replikleri gibi şeyleri tartışacağız. Evet Seda Hanım, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Size bugün birkaç diziyle ilgili birkaç sorumuz olacak.
Tabii dinliyorum.
Bizim ilk önce sorumuz şu. Ezel dizisini izlediniz mi?
Evet, izledim.
Peki öncelikle dizi hakkında ne düşünüyorsunuz genel olarak?
Ezel güzel bir dizi. Zaten hani efsanelerin arasında adını altın harflerle yazdırmış bir dizi. Bence yani kesinlikle ben şöyle söyleyeyim, erkek arkadaşımın tavsiyesiyle, yani senin <laughs> tavsiyenle anca izleme fırsatı bulabildim. Gayet güzel. Konusu intikam olan, Ömer'in hikayesini anlatan, daha detaylı daha sonrasında zaten sizinle konuşacağız. Bunları tartışacağız. Öyle.
Ezel hakkında bu kadar bilgiye sahip olmanız için izlemeniz gerekmektedir. Ve bunu izlemişsiniz belli.
Evet.
Bu çok güzel bir şey. Şimdi asıl soruya geçelim.
Tabii.
Sizce Ramiz Karaeski davasında haklı mıydı, haksız mıydı?
Bence haksızdı.
Peki neden? Niye böyle düşünüyorsunuz?
Çünkü sonuçta ne olursa olsun arkadaşının Selma'yı sevdiğini biliyordu. Ona rağmen Selma ile birlikte oldu.
İşte bence bu perdeden bakabilmek çok önemli. Çünkü dışarıdan birisine sorsanız direkt size Ramiz dayı davasında haklıydı diye düşünür. Ama benim de şahsi düşüncem Ramiz dayı ne yazık ki tüm davalarında haklı ama Selma davasında haksızdı. Burada Kenan'a hak vermek lazım. Kendimizi Kenan'ın yerine koyduğumuz zaman biz erkekler düşünmemiz gerekiyor. Bir kadın seviyorsunuz. En yakınınız, abi dediğiniz insan sizin sevdiğiniz kadını dolaylı yollardan elinizden alıyor. Ne düşünürsünüz? Detaylar birazdan. Detaylar birazdan dedik ve hiç hız kesmeden devam ediyoruz. Az önce de dediğimiz gibi siz erkekler olsaydınız ne yapardınız? Hala Ramiz dayı haklı mı haksız mı diye düşünüyorsanız bu videonun sonunda yorumlara sizi bekliyoruz. Şahsi görüşüm Ramiz dayı haksızdı. Birazcık da kadın açısından bakalım. Acaba Seda ne düşünecek? Sence neden haksızdı?
Bence haksızdı. Yani daha önce de demiş olduğum gibi Kenan sonuçta onun arkadaşıydı ve ona abi diyordu. Buna rağmen Selma ile birlikte oldu. Selma tamam Kenan'ı sevmemiş olabilir. Ama yani sevmese de sonuçta Ramiz'le de birlikte olmak zorunda değildi. Onu sevse de. Yani çok karmaşık bir denklem aslında bu.
Anlıyorum. Ama dediğim gibi şimdi şöyle bir mevzu da var aslında. Şimdi bir kadın olarak acaba siz ne düşünüyorsunuz? Bunu çok merak ediyorum. Şimdi Selma Kenan'a aşk hissediyor muydu? Yoksa Kenan'ın ilgisi onun dikkatini mi çekiyordu? Gerçekten Ramiz'e tüm saf duygularıyla aşık mıydı? Yoksa önce Kenan'a mı aşıktı, sonra Ramiz'e mi aşık oldu?
Bence Kenan'ın ilgisi sadece dikkatini çekiyordu. Sonradan Ramiz'e aşık oldu. Ramiz'i tanıdıkça diyebilirim.
Ramiz'i tanıdıkça diyorsunuz. O zaman ben bir dizinin piri olarak kendi adıma söylüyorum. Yaklaşık 5 kere bitirdim çünkü diziyi. Diziyi her izlediğinizde yeni bir şey öğreniyorsunuz. Ve bu öğrendiğiniz her yeni şey size farklı pencerelerden bakmayı öğretiyor. Nasıl? Şöyle söyleyeyim size o zaman. Ramiz Karaeski İstanbul'a geldiği an bir amaç için geldi. İstanbul'u ele geçirmek, en büyük olmak ve bunu başardı. Önce kabadayı alemine girdi. Bir kabadayının Jilet Ahmet'in adamıydı. Daha sonrasında Jilet Ahmet derken o en büyük koltuğa oturdu. Her şeyi kazandı. Kazanacak tek bir şey vardı. O da Selma'ydı. Selma'yı niye kazanmak istedi? Çünkü biz erkekler ne yazık ki bazı konuda doyumsuz oluyoruz. <laughs> Kazanacak bir şey olmayınca başka bir şey kazanmak istiyoruz. İşte burada zaten Ramiz'i haksız duruma düşüren konu da tamamen bu. Aslında en büyük olmuştu ve arkadaşının mutluluğu onu da mutlu edebilirdi.
Bence de.
Ama doyumsuz olarak kaldı. Ne yazık ki sevdiği arkadaşının, kardeşim dediği insanın sevdiği kadını elinden aldı. İşte ben de size onu sormuştum aslında. Bir kadın olarak ne düşünüyorsunuz diye. Kadın çerçevesinden bakınca, kadın penceresinden bakınca siz de dediniz ki onun ilgisine.
Siz değil canım. Sen desene. Tamam ama sen de bir sevgiliyiz sonuçta.
Bir sevgiliyiz sonuçta. Evet, şu an kavga ediyor. Evet, şu an tartışma sebebi mesela bu. Yani bana siz deme sen de diyor. Mesela düşün ya, ben Ramiz'im.
Yani.
O da Selma.
Yani. <laughs>
Yani aldım. Neyse. Dediğim gibi tamamen bağımsız bir pencereden bakıyorum. Çünkü yani ben de bir erkeğim ama ne kadar erkek olursam olayım doğruya doğru, yanlış yanlış demem gerekiyor. Sen ne düşünüyorsun?
Bence dediğim gibi hani doğru bir şey değil, yanlış bir şey zaten.
Teşekkür ediyorum. Evet, asıl soruya geliyoruz. Şimdi Ramiz dayı Selma'yı elde etti.
Hı hı,
Kendilerine göre mutlu bir birliktelikleri vardı. Kenan Selma'yı hiçbir şekilde öldürmedi. Ona dokunmadı.
hı hı.
Ama filmin final bölümlerine doğru Selma'nın öldüğünü görüyoruz.
Sence Selma'yı Kenan mı öldürdü yoksa öldürmedi mi?
Kenan öldürdü bence.
Peki sebebi ne bunun?
Yani Kenan'ın yapmış olduğu intikam vesaire gibi sebepler. Bence bundan dolayı Selma öldü.
Çok doğru düşünüyorsun. Çok doğru yere değindin. Evet, Selma'yı Kenan öldürdü ama öncesinde Selma'yı Kenan'ın sevgisi öldürdü.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu tıpkı bence Ezel'in kardeşi Mert'i öldürmesi gibi. Yani şöyle söyleyeyim, aslında Ezel'in intikam planı olmasaydı belki de Mert yaşıyor olacaktı.
Belki de. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi, abone olmayı, yorum bırakmayı ve lütfen yeni bir kanalız, like atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.